Sneijder. Hollandalı klasına yakışan bir gole imza atıyor. Olağanüstü vurdu topa. Mükemmel vurdu. Direkten filelerle kucaklaşıyor Meşin Yuvarlak ve Galatasaray öne geçiyor. bir sıfır geriden geldi Galatasaray, iki bir önde. Elmander indirdi. Burak'ın pası Sneijder'den harika bir gol. Olağanüstü vurdu Wesley Sneijder. Kampın en formda isimlerinden, en arzulu istekli isimlerinden birisi Wesley Sneijder. Bir önceki maçta Shrewsbury Town maçında da golünü atmıştı. Burada müthiş bir gole imza atıyor Sneijder. Galatasaray iki bir önde. Artık uzatmaların içindeyiz. Son